Arkadaşlar günaydın. Şu an saat on iki on altı ve biz e, dördüncü rotamıza gidiyoruz. Aslında siz üç gibi izliyorsunuz bunu. Çünkü e, ikinci, üçüncüyü tam olarak çekememişim. O yüzden dört ile devam ediyoruz ama üç yani. Üçüncü bölüm ama dördüncü durak olarak on üç kilometrelik bir yolumuz var. Sound of Sail'e gidiyoruz. E, anlatmıştım zaten az çok konsepti bir önceki vlogda. Yelkenlerle açılacağız. Fethiye, Göcek bu bölgelerde olacağız yani ve güzel aktiviteli bir tatil geçireceğimizi düşünüyoruz.
Şu an evet, hayattan aldığımız keyif senin dediğin gibi on.
Harikasınız. <laughs> on, on iki kilometre sonra varıyoruz arkadaşlar limanımıza. Yine Fethiye'nin yollarında, virajlı yollarında minik bir sürüş deneyimi yaşıyoruz böyle dağların arasında falan. Az kaldı. Biliyorsunuz bu arkadaşlar, bu şarkı olmadan biz asla yolculuk yapmıyoruz. <laughs> Mutlaka bir defa bunu dinleyip enerjiyi yükseltiyoruz.
Tabii.
Davut Güloğlu Hayat Devam Ediyor şarkısı.
Eddie.
Davut Bey şarkı harika.
Kopilot sadece yavaş sür diyor.
<laughs> Ne yapayım bir de sen deli misin?
Başka hiçbir görevi yok kopilotun.
Oturan Yandex'sin burada ben. Ne, ne varsa söylüyorum sana.
Hmm, gördük.
Öyle bak, görmüyor musun? Dört yol ağzı.
Ama arasında yani yarım metre yok.
Bilgiler benim taze biliyorsunuz ehliyet aldığım için.
Benim boyum kadar mesafe var, bir daha kırmızı ışık geldi.
Dört yol. Bir, iki, üç, dört. Beş bile olabilir hatta, zorlarsam beş.
Ha buradaki sağ mı?
Ha burası.
Marin, Marina mı yazıyor?
Çok pardon, burası marinaya mı iniyor? Tamam, tamam, teşekkür ederiz.
Tamam, tamam. Çok sağ ol.
Ha burası bayağı şey, ha burası. <laughs> Ha burası.
Ha buraya.
Aha şurası, evet evet.
Ha bu arabayı nereye park edeceğiz?
<laughs> Aa, çok güzel bir böyle hoş geldin e, yeri yapmışlar. Hani hoş geldin biz. Yürüyen semaver çayını buldu.
Çay adam yine çaylandı.
Çayın hiçbir zararı yok arkadaşlar. Diyet zamanında istediğiniz kadar bitki çaylarını, normal Rize çayı, değil mi? Kaçak çay, hepsi. <laughs> Hepsi.
<laughs> Kaçak çay.
Hepsi.
Rize çayıyla kaçak çayın hiçbir alakası yok.
Hepsini için.
Fazla sıkmayacağım.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Gelen geçen çay alıyor.
Çetin Kaptan'a Alkış!
Çetin Kaptan'a güvendim.
Şu önümüzdeki jipi takip ediyoruz. Bir konvoy olarak arkada göstereceğim size arkadaşlar. Baksanıza dolu. Ya on tane araba falan. Şu anda limana gidiyoruz. Burada bütün yelkenler... Oha ne güzel bir yermiş, bir dakika. Bütün yelkenler buradan kalkacak şimdi. Sadece bu bavul arkadaşlar. Makyaj çantamı ve kıyafetlerimi getirdim yanımda. Diğerlerini arabada bıraktık. Teknelerimizin başına geldik. Atilla Göcek.
Işığı var mı buranın?
Aç şu üstü aç. Camı aç. Aç onu.
Burada uyu <laughs> uğruyor.
<laughs>
Bak şimdi.
Neydi ya, ödüm patladı. Böcek zannettim.
Teşekkür ederim abi. Eksik olma.
Ne diyor?
Sordum mu kaptan telif atmasın. Kaptan.
Ha, kaptanım telif atmazsınız değil mi?
Yok.
Siz de atmazsınız değil mi? <laughs> Teknemiz kalktı arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz.
Aa, gözlük getirmedik.
Getirmiş Burak almış. Şuraya koydum.
Burak almış bana.
Şu an Tersane Adası'nın arkasındayız.
Tersane Adası'nın arkasında. Ve Uğur'u atlarken çekiyoruz. üç, iki, bir. Tepkisini göreceğiz şimdi. Soğuk mu sıcak mı? Nasıl? Hemen söyle hemen. Hemen. <laughs> Daha ısınmamış su.
Ama girince alışıyorsun.
<laughs> Ama ağzı titriyor.
Sakatlık çıkmasın. Aha.
Harika. E Selin yürü o zaman sen de.
Şey atlamalı değil.
Atla hadi.
Ya atlamayacağım, merdiven.
O zaman çabuk bak, insanlar sizi bekliyor.
Acele etmesin ya.
Hayattan aldığım keyif şu an.
Ben de merdiven deneyeceğim. Evet, bu arkadaşa dikkat ediyoruz.
Ay yazık ya.
Evet, mermi geliyor. Mermi geldi.
Mermi yerde.
Ah, ateş.
Bu bikininin içi beyaz, tamam mı?
Dedik biz, dedik.
Ve katlanıyor. Sanki içime kilot giymiş gibi duruyor. Bir şekilde kaçtım, nereye gidersen git.
Ne geldi?
Video olsaydı bir düşünecektim.
Bir zorlardı.
Ben el ele tutuşmak.
Tamam.
Ama
Aman aman.
Gerçekten atlıyordu.
şimdi teknede mesela düşeceğinizi anladığınız zaman denize düşmeye gayret edin.
Tutunmaya çalışma. Evet, hazır mısınız? El ele mi?
Evet, iki, bir.
Bir.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Öğle yemeğimizi unboxing yapıyormuşuz Burak'ın deyişiyle.
Açıyorum.
Aa, nefis. Aa, hem de zeytinyağlı Selin'im, sen de yiyebilirsin. Bak bu yoğurtlu bir şey galiba.
Nefis şeyler var.
Burada da ekmeğin var, harika. Benim ama gözüm görmüyor şu an. Kim? Asla görmüyor. Çok yandı.
Damiye yedireceğim.
Ben yedim yedim.
Bir de bir oh oh. Halime bakar mısın?
Burada motorun sesinin dibinde makyaj yapıyor. İşte bu zaten, biliyor musun? Zor olan.
Az önce gördüğünüz o uzun uğraşlar sonucu yapılan makyaj bu. Yalnız gerçekten yürek yemişim ha. Teknede ve sarsılırken eyvah çarptı. Eyeliner çektim.
Ya saçını saçını dur dur.
Ne, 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 ne. Selin diyor ki yine yöresel bir sinek uçuyor.
Ne diyorum?
<laughs> Yöresel bir sinek.
Hemen oturduğu yerin altında.
Ha evet.
Laci bir elbise giydim. Selin'im de açık mavi tonlarda bir bluz.
Bu yaz hep takılız.
Evet, bu, bu yaz full uyumluyuz arkadaşlar.
Senin senin iPhone'un e, şarjının ucu böyle U S B'li değil mi?
Uğur Bey beyaz, Burak Bey yeşil. Dayanamıyoruz. Böyle bir şey yok.
Biraz şunu yapsanıza.
Baksanıza.
Sinekten kaşar olduk ya.
İnanılmaz, inanılmaz. Bunlar ateş böceği bu arada.
Nereden biliyorsun?
Ateş böcekleri.
Oo, Burak'ın yanındakine bak. Oo, <laughs> kaç kaç. Mesela şu an omzun da var ama farkında değilsin.
Al onu, al lütfen.
Ha?
Al onu.
Alıyorum.
Ya şaka mı?
Vallahi yok, üzerine konmuş. Hissetmiyorsun ki.
İlk oturanlar bizleriz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? En aç olanlar da biziz demek oluyor. İnsanlar şimdi burada böyle teknelerinden giyinip hazırlanıp geliyorlar. Burada bu akşam yemeği yiyeceğiz. İşte masalar hazır. Bakalım mezeler, rakılar, ne içmek isterseniz. Bu akşam bir de burada e, doksanlar müziği olacak. Sinekleri kovmak için. <laughs> Aa, Uğur delirdin herhalde. Harika.
Gel şöyle tutturayım.
Bak orada hala geziyor. Anam babam geç bunları bir kalemle.
Ben daha çok R and B biliyorum.
Arkadaşlar bu bizim Selin'le şarkımız. Sana sevdanın yolları bana kurşunlar. Eder miyim, eder miyim? Deli miyim, affeder miyim? Hıçkır bakayım.
Hıçkırık.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın şartlar ne olursa olsun şu makyajımı çıkartıyorum.
Olursa olsun makyajımızı temizliyoruz.
Yani Selin'e de pamukları döktüm verdim. E, temizleyicileri. Makyajımı çıkarttım.
Kesinlikle.
Şu anda saatlerimiz arkadaşlar sıfır bir on, uyumaya geçiyoruz. Sabah dokuzda yoga var supların üzerinde. Ona kaldıracağım bütün tekneyi.
Ha.
O yüzden evet kal, görürsün.
Ben kalkarsam haber ver.
Günaydın. Saat çok erken şu an. Ben yogaya kalktım, yetişemedim. Bana yer kalmamıştı. Onun bir burukluğunu yaşıyorum. İlk defa bu kadar yakından görüyor olabilirim. Yani çocukluğum hariç. Sen nasıl güzel bir şeysin.
Aa, görüyor musun Selin? Arkadaşlar bakın ne yaptım. Fularımı böyle toka gibi arkadan topladım ama saçımı açmam lazım. Bunu bir tur daha yapacağım. Şimdi bir doğa yürüyüşüne çıkacağız bu arada. Dağlardan bir yerlerden gideceğiz. Yolda keçiler ve kuzular varmış. Onları görecekmişiz ki ben bayılırım buna. Hemen bir hazırlanıp gidiyoruz. Çok zor ama değil mi? Dengede kalmak.
İnanılmaz zor. Düşeceğim, onu yakalamaya çalışıyorsun değil mi?
Evet hadi gel. Ben grubun buluşma noktasına gidiyorum şu an. Kimseyi bekleyemeyeceğim.
Orada tek başına çalıyor olabilir biri.
Bak şimdi.
<laughs>
Sen manyak mısın?
Ya kameraya çekiyorum diye yaptı be. Zaten göreceğimiz keçi varsa da kaçtı artık.
Doğa yürüyüşünü de yapmadık demeyiz.
Evet.
Oradan, buradan onu da açtım yani.
Şeyler falan getirdiler.
Evet.
Vakum makum, zehir emmeler bilmem ne.
<laughs> Ona kaçtılar Uğur.
Ne? Kaçıyorlar ha. Ben demek ki ben en güçlü kuzu olarak gördüler beni herhalde.
<laughs> Koyun koyun.
Tabii alfa.
<laughs>
Alfa koyun olarak gördüler galiba.
Ne haber Tontiş?
Ay her yerim kuyruk sallıyor ya.
Ne haber? Sen çoban köpeği misin yoksa?
<laughs> Yok hayır bence.
<laughs> Sen yoksa koyunlara mı bakıyorsun? He? Ne kadar yakışıklı ama. Keçi kardeş çocuklarına bakmaya gidiyor. Aa, resmen bakıyor bana. Bir şey demek ister misin kanalıma? <laughs> Çok güzel ya. İnanılmaz güzel. Baksana.
Bak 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 hareketlere bak bak.
<laughs> Ay çok güzel.
Ay.
Ha, poz veriyor, poz.
Evet. Daha da varmış keçi sürüsü.
O gördün mü, böyle yapıyor.
Evet.
Poz veriyor.
<laughs> İlk defa sizle tanışıyoruz biz bu kadar yakından.
Ay bana yiyişe bak. <laughs> Sesler çıkarıyor.
Ay çok güzelsin, çok
Aha.
Hadi.
güzelsin. Ha fotoğraf tut aşkım, ben buraya çekeyim.
Hı.
Oy oy oy.
Ay şuna güzel
Tamam hadi Didem gel.
Oh be kucağına nasıl alıştıksa böyle birden.
Aa, tipe bak bak.
Daha bebek bebek.
Biriniz Barbie, biriniz Action Man.
Baba çenesiyle kaşıyor bak, görüyor musun?
Evet ama gebe...
Çenesiyle.
Aa bir dakika, ikisi de hamileymiş. Bak karnına bakın arkadaşlar.
Diğeri, diğeri de mi hamile?
Ay inanılmaz güzelmiş ya. İlk defa bir keçiyle bu kadar yakınlaşıyorum. Çıktığımız yerde de böyle bir manzara var. Ben mesela karşımızda bir ada olduğunu bilmiyordum. Sen biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum. Ve harika gözüküyor.
Ben orayı şey zannediyordum hani orası kara artık hani gidiyor.
Evet. Bakın size kameranın en e, kameranın zoomlama özelliğini çalıştırarak yakınlaştırıyorum. Şeye bakın. Denizin rengine. Hey, harika ya. Şu an yanaştığımız koydan ayrılıyoruz ve size etraftaki e, tekneleri göstereceğim. Hepsi o kadar güzel ki. Özellikle şu yeşile bakar mısınız arkadaşlar? Pastel yeşile.
Tut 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 tut.
Tamam tuttum. Bravo.
O ne?
Mekikteyiz. Bacaklar yukarıda.
Ne demek?
Aa evet.
Benim zaten daha deniz...
Hocam çok iyisiniz.
Allah! Hemen sizle öğle yemeğimizi de paylaşacağım. Direkt böyle bir tekne yanaşıyor. Mezeci bu poşetlerde. E, bir ayranın çorbası, sonra patates salatası. Burada da köfteli bir e, dürüm var. Kahvaltıdan sonra üç buçukta yemek yiyoruz. Sonra zaten bir koya gidip akşam yemeğini yiyoruz biliyorsunuz. Bunu da göstereyim dedim merak edenler için.
Arkadaşlar bakın burada ne yakaladım. Çifte kumrular birbirlerine sarılmış.
Ne anlatıyor ya?
Birbirlerine sarılmış bebek gibi uyuyor.
Şu an e, beyaz bir kıyafete makyajınızı bulaştırmadan nasıl giyeceğinizin yolunu göstereceğim.
Allah Allah.
<laughs> Ama derseniz ki e, gerizekalı önce bunu giyseydin sonra e, Selin'in bir tut şey o olmadı çünkü hani belki kıyafete göre makyaj seçersiniz, belli olmaz falan.
Kıyafetini giyseydin de sonra makyajını yapsaydın. Hayır, ondan o, o da var ama şöyle bir durum da var. Eğer sen önce kıyafetini giyseydin burada kanter içinde kalırdın bugün ışığın altında.
Doğru. Arkandaki poşeti uzatır mısın?
Bu mu?
Ta kendisi.
O makyajını bozmaz mı?
Mm-mm.
Aa valla aa.
Selin.
Bu şekilde yaptıktan sonra elbisemizi
Bu arada sonra da bikini çıkartacağım. Ben size göstermek için böyle yapıyorum. Kafama su geldi.
Bence anladılar. <laughs>
Kollar.
kollar. Sen çıkart kolunu şuradan.
Nerede?
Hı.
Diğeri.
Diğer kol. Şş, dur.
Selin ne yaptın?
Ben derim ki makyaj makyaj bulaşsın isterim ben.
Heh. Selin. Selin ne yaptın?
Ufak bir hata oldu. Çıkart.
<laughs> Burada bir dağıt.
Bak şimdi.
Ee, bu ne?
Ne?
Aha. Ya Damla ya çıkar.
Bence sana bir söyleyeyim, daha çok terledi kafan makyajın.
Şu, şuradan geçir. Tamam, şimdi o dediğin ipliklerden.
Dur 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 dur. No.
Aa. Tamam.
Harikayız.
Ee, saçım hoşa gitti hep.
Mahvolduk ya. Saçım daha yapılı değildi.
O on ikili pet şişe poşeti mi?
<laughs> Evet. Altılı, altılı soda şişesi.
Altılı soda poşeti mi o?
Şey şişesi.
Evet şimdi artık tamam, bikinileri falan çıkartabiliriz. Ah, tamam gitti. Tamam aldık.
Bir Burak tut elinden.
Bin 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 çabuk ol.
Atla seni gel. Aa.
Harika. Kaptanım bye. Ve Tayfun kaptanımızla bu sefer de kıyıya gidiyoruz. Antalya'ya geldik. Sadece sıra olduğu için biz önden hızlıca gidiyoruz.
Fotoğraf çekim esnasında ben de onları çekiyorum.
Şöyle göstereyim size boydan.
Tamam. Aa harika. Bak doğal olanlar ne kadar. Şu mesela yürürkenkini çok beğendim. Arkadaşlar burası o kadar güzel hazırlanmış ki böyle boylu boyunca üç tane masa var. Çok güzel bir konsept var burada. Bu akşam şarap gecesi aynı zamanda. O yüzden her yer hazırlanmış. İlk gelen de biziz. Niye biliyorsunuz? Ay çok esiyor. Daha önce size burayı da göstermiştim bu arada. Adaya Göcek'teyiz. Geldiğimde de çekmiştim ama tekrar bir şöyle gezdirmek isterim.
İnanılmaz oldu.
Şerefe. Afiyet olsun. Saat şu anda on ikiye çeyrek var ve bu akşam bizim pilimiz erken bitti. Yani benim inanılmaz uykum var. Oturduğumdan beri esniyorum, o yüzden biz yavaştan teknemize geçiyoruz. Yarın da son günümüz. Son günümüzde sizle paylaşıyorum. Sonra da dört mü beş mi? beşinci rotamıza doğru yola çıkıyoruz. Hangisini yapacaksın?
Şimdi sekizi yapacağım.
Tamam.
Güzel örnek verdi hoca. Şey, e, bu eşofmanların şeyleri kaçıyor ya bazen.
Ne dedi? Evet, evet.
Bağcıkları. Kaçmasın diye bütün eşofmanlarını öyle bağlıyormuş.
Evet, bağla görelim.
sekiz yapıyormuş. Bak şimdi. Şöyle. Şöyle yaptın.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Şu sağ taraftaki önde oluyor. Arkadan dolayıp böyle yapıyorsun.
Bitti. Şu anda burada yarış brifi veriliyor. Yelkenlerle böyle minik bir yarış yapacağız. Ya minik dediğime bakmayın. Muhtemelen bayağı bir yaparız da. Onunla ilgili bir bilgilendirme yapılıyor burada. Evet, biz yokken neler oldu?
Briefing verdiler.
Tamam.
Yarıştan bahsettiler.
Evet.
E, katamaranda olan e, arkadaşlar var. Onlar yarışamayacağı için iki kişiyi bize transfer ettim. Grubun en fitleri.
<laughs> Merhabalar. Bakın arkadaşlar, üç teknemiz de burada. Üç yelkenimiz de burada. Birbirimize bağlanmış, kenetlenmiş bir şekilde. Hazırız. Binelim. Hava da bugün şansımıza rüzgarlı. Tam bir gemici lafı ettim ama yelkenci lafı. Aramızda en çok Selin hazır yarışa arkadaşlar. Suratından da anlayacağınız üzere. Diğer herkes de aynen onun kadar heyecanlı. Ben suratlardaki heyecanı görebiliyorum.
Dur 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 dur. Niye gitmiyor? Sal, sal piyano sal, komple sal. Sal komple, bırak.
Sal sal bırak.
Bırak.
Açıldı. Aa, güzel. Yelkenimiz açıldı şu an. Vay be, çok güzel açıldı. İlk, ilk rakibimizi geçiyoruz galiba.
Her gittiğimiz yerde arkadaşlar elimizde şu var.
Kelebek.
Şu. Kelebek ya da diğer ismiyle üçlü priz. Bununla geziyoruz. Ya akü diye espri yapıyoruz ama bu bir power bank. Fakat öyle bir power bank ki aynı anda altı tane telefon, ne bileyim saat, power bank hepsini şarj edebiliyorsunuz. Burada bulduk ama kesinlikle ondan bir tane sipariş edeceğim. Bu arada ben size en son görüştüğümde öğlendi. Ee, yarış yaptığımız zaman da ondan bu yana dört saat geçti. Bir ara hava çok kapadı. Biz telefonlarımıza baktık. Ben e, Reels editledim falan, böyle bir takım oyalanmalar oldu. Şimdi de artık son koyumuzdayız. Yani burası da, burada da yemeğimizi yedikten sonra sabah tamamen şey e, geldiğimiz yere geri dönüyoruz. Ondan sonra da artık beşinci rotamızla beraber şey karşınızda olacağız yani. Bitmek bilmeyen bir rota gibi. Bana söyleyin. Ne Ümit? Evet. Söyle.
İnsana insan olduğu için.
Burası işi mi diyor?
Evet.
Buna koyduğumun restoranına verelim parasını.
Sen sen ol.
Neyse belki
Bir şey söyleyeceğim.
İnsanın ne ırkıyla.
Bundan çekinmene gerek yok. Ben bunu biplerdim. Küfürlüymüş sadece.
Koca götür bakalım.
Aa Uğur.
Aşkım ben sanki şey zaten tatilci, tatilciymişim de hani zaten ben buradayım, size hoş geldiniz.
Yo yo, biz bizim de bugün son günümüz ya arkadaşlar. Havada kapalı diye öyle çok süslenmedik. Bakın benim makyajımdan anlarsınız.
Bayağı şortum eşofmanımız.
İnsanlar oturmuş yemeklerine başlamışlar. Yine böyle çok tatlı bir alan. Biz geçen sene yanlış hatırlamıyorsam burada karaoke yapmıştık ama yanlış hatırlıyor olma ihtimalim de yüksek. Yapmadıysak da burada yemek yedik yani. Daha önce geldik buraya hatırlıyorum. Serkan yere düşmüştü bir de.
Burada Serkan düştü, kaval kemiğini vurdu.
Evet.
Akşamına da Uğur'u çiyan soktu.
Evet.
Baba akıyor.
<laughs> Uğur sürekli arkadaşlar Türk filmlerinin esprilerini yapıyor ama kim anlıyor bilmiyorum ya. Ben anlıyorum.
Ama gülüyor.
<laughs> Hayır, sen anlamadın mı şu ankini?
Hayır.
E, Vizontele akü yok değil mi Uğur? Vizontele akü yok muhabbeti.
Baba, akü yok.
Ara sıra.
Aküyü alıp dağa gidiyorlar televizyonu çalışsın çalışsın.
Bir de şey yapmışsın sen. Bu denize atlama kimindi?
O da kutsal damacana.
Koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ha, kutsal atlama. Yani sürekli böyle bir replik. Hayır, yürüyen replik gibi. O yüzden onu hatırla, onu anlamak, ona gülmek biraz zor.
Ben atlayamam. Mario muyum ya?
Mario mu?
Geçen, geçen sene Serkan düşmüş ya burada.
Kanka atlamayacaksın oraya, ayağını uzatacaksın. Evet, Serkan düşmüştü. Hı.
Süper Mario. Dokunmadan ineceksin hiçbir yere.
Nereye dokunacağım zaten?
Kaptanım beni işte burada çiyan soktu. Bu restoran.
Çok bakir güzel bir yer o yüzden.
Bak hemen ne giydim? Ayakkabılarımı giydim. Bir daha aynı hatayı yapar mıyım? Asla.
Diz altı çorap çekme.
Asla. Ona gerek yok ama asla.
Hemen bu akşamki menümüze de bakalım. Priz bulduğum gibi kaptım. Görüyor musunuz? Saat, telefon, bir şey daha, powerbank. Bitti.
On muyuz? Çok güzel yani. Kendi ekmeklerini yapıyorlar böyle ve inanılmaz lezzetli oluyor. Her gittiğimiz yerde mesela böyleydi. Mesela bugünkü sarımsaklı ve kaşarlı. Bir önceki yer sade yapıyordu bunu, tereyağlı yapıyordu. Bir önceki yer normal dümdüz bir şey yapıyordu. Ama hepsi çok lezzetli oluyor. İnsana yani yedirtiyorlar. Şunun ismi Pembe Sultan'mış. Şu. Ee, içinde ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen pancar falan var değil mi? Onun dışında masada olmazsa olmaz atom var çünkü Uğur çok seviyor. Hatta kendi önüne ekstra bir tane daha söyledi. Siz düşünün. Ee, bir salatası, salatamız var. Ara sıcaklar geliyor. Sigara böreği, mantar. Işık da yandı. Sinek böcek gelmediği sürece arkadaşlar keyifliyiz.
Arkadaşlar, bütün kış beklediğim bir organizasyondu. İnsan tabii bekliyor teknede kimler olacak, nasıl bir üç gün geçireceğiz, nasıl zaman geçireceğiz, eğlenecek miyiz, keyifli miyiz? Benim beklediğimden çok daha rahat bir üç gün geçirdim. Hepinizin elinize emeğinize sağlık. Tekrardan yine aynı denizlerde, aynı karalarda buluşmak üzere.
Bravo.
Oh my captain ya.
Bravo. Peki kaptanım, kaptanım.
Afiyet olsun.
O zaman o bir, iki, üç, Atilla! Bravo be!
Bir parkurda start alıp finish verebildiniz. Hepinizi yürekten tebrik ediyorum.
Bravo! Bir soru sormak istiyorum. Merakımdan soruyorum sadece. Ee, biz sizin beş tekne boy falan arkanızdaydık. Nasıl sizi geçtik? Yani orada o an ne oldu? Onu merak ediyorum.
Eee arkadaşlar.
Biz, biz girdik aslında. Bak geliyor.
Peki kim? Aramızdaki şampiyon kim? Sound of Sails'ını kazanan ekip Atilla!
Sen kendi şampiyon olmuş gibi sevindin be.
Hocam bizim yedi nokta altı.
Kim alacağım bunu?
Ben geç aşağı. Senin için.
Tekneye veda etme zamanı geldi. Şimdi bavullarımızı çıkarttık.
My captain. Oh my captain.
Aha yine bağırıyor. Yine bağırıyor bir şeylere.
Bağıran adam.
Çok güzel bir liman bu arada burası. O kadar güzel tekneler var ki hiçbirinden gözüm alamadım ki. Düşünün sadece bir koridoru gördüm. Ona rağmen böyle. Burak kaçıyorlar arkadaşlar. Böyle koşa koşa ama.
Bodrum'a kaçıyorum.
Organize adam.
Tabii canım, yapboz gibi yerleştiriyor bak her şeyi tek tek, görüyor musun?
Space Management had safhada.
<laughs> Arkadaşlar demişsiniz ki Selin'i arkaya atmışsınız bavulların arasında. Selin, ne demek istersin bu konuyla alakalı?
Kendi bavulum.
<laughs> Beni, ma beni mahvettiler ya şey.
<laughs> Yani kendi bavulum.
Bakayım bir arkaya, şu an bavul var mı orada? Ha, evet, Selin'in bavulu var işte.
Pembe var aynen.
Tamam, şunu ayak altıma alırım ben. Tamam ya. Bir gelin be. Kaptanım siz de gözükün. Ben bu videoyu burada kapatacağım ama beraber veda edelim istedim.
Senin gel beri gel.
Gelin. Var mı diyecek bir şeyiniz?
On bir tatildi. <laughs>
on bir.
Kaptanım size çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir tatildi.
Ben size çok teşekkür ederim.
Neredesiniz? Hadi gelin.
Buradayız.
Tekne arkadaşlarımız da burada. Onlar da şimdi İstanbul'a gidecek. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki rotada görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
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 Bye.
İkinci durak, dördüncü durak, kaçıncı durak bu? Nereye?
Beş. Ölüdeniz'e geri döneceğiz. Ondan sonra yine görüşeceğiz.
Müthiş.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye.
Bye.